H P V aşısının tartışmalara yol açtığı şu günümüzde H P V dediğimiz virüsler aslında bayanların birçoğunun hayatının bir döneminde karşılaşabildiği virüsler. Bunlar aynı bir uçuk virüsü gibi eğer hanımefendinin bağışıklığında bir düşme varsa hemen bunlar enfeksiyona yol açabilmekte. Bir kısmı bunların yüzlere yakın tipi var. Bazı tipleri rahim ağzı kanserine neden olabildiği gibi bazı tipleri ise genital siğillere neden olabilmekte. Biz tabi rahim ağzı kanserine neden olan tiplerinden korunmak için H P V aşısını Sağlık Bakanlığı ve Dünya Sağlık Örgütü tarafından da önerilmekte. Özellikle dokuz yaşından yirmi altı yaşına kadar üç doz şeklinde aşı önerilmekte. Onun dışında asıl bahsetmek istediğim genital siğiller maalesef bazen hanımefendiler tarafından önemsenmemekte. İyice yayıldığı zaman doktora başvurabilmekte. Bunlar da tabii çok ileri evrelerde cerrahi de uygulayabiliyoruz. Eskiden vajinal siğillerde koter dediğimiz bir işlemle yakarken bunlar maalesef vajinal ve vulvar dokuda çok fazla iz bırakabilmekteydi. Günümüzde lazerle siğil yakma işlemlerinde vajinal kozmetik neredeyse çok çok az bozulmakta. İyileşme süreci daha hızlı olmakta ve vajen ve vulvada iz kalma riski minimum olmaktadır.